Allah.
O kadar da değil canım sen de.
Öyle öyle. Gidişe bak.
Baba Bülent'in sevgilisi de istiyor.
Sen şunu çek, bırak Bülent'in sevgilisi burada hep o. Bak bak ki al al pis pis. Al lan.
Aha bana kafa atıyor.
Al lan. Al. Al lan. Pis, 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 pis.
<laughs> Baba Gli de geldi. Aha Bülent'in sevgilisi de geldi. Ha? Baba Gli'ye de ver can ya. Bodyguard kızım. Ne zaman doğuruyorsun kız?
Yerde lan yerde durmuş.
Göremedi.
Hı.
Gözünde problem var ya.
Kitapsız. Al lan. Kitabını siktiklerim sizi.
Sövme ya. Şu etleri göremedi.
Lan.
Baba ben şunları bir temizlemem lazım. Bunları yemiyorlar artık.
Ya dursun orada bırak kim koydu.
Kuru mamaları yemiyorlar.
Kim koydu Allah. Allah. Kim koyduysa şey yapsın. O göremiyor çünkü.
Göremiyor baba. Onda problem var. Bülent'in sevgilisi göremiyor.
Onlar kitapsız. Günlük.
Baba hızlı bir şekilde ver içeri yoksa bizi sokmaz bunlar. <laughs> Değil mi kızım? Allahçılar siz.
Şuna vereyim de kaçalım hadi.
Kaçalım aynen. Hızlı bir şekilde ver.